Bir de pH damlası var. Evet. O ne oluyor? O pH Efendim damlası. pH damlası bütün hastalıkların son bilimsel araştırmaları onu gösteriyor ki sebebi vücutun asidik yapısı olması. Yani asitli yemekler yenilmesi, asitli içecekler içilmesi. Mesela bir kola içildiği zaman 29 bardak su içilecek ki onun asidi vücuttan atıla. Mesela inek peyniri başta olmak kaydıyla etli yemekler ki asitliği 5'tir mesela et yemeklerinin asitliği. Oysa kanımız 7.4'tür. Bu 5'in 7.4'e gelebilmesi için alkali beslenmemiz lazım. Ya suyumuzun 10-10.5 civarında pH olan su içeceğiz ki o da yok piyasada. pH damlaları alıp kullanabilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyin kesinlikle karbonat alkali değildir. Karbonat hücreleri felç eden sodyum potasyum pompasını bozarak bu İngiliz karbonatı falan vardır ya hı hı. bu çok zararlıdır kısa sürede zaten insanlar yüksek tansiyona daha sonra da hücre felcine giderek çok ciddi vahim sonuçlar ortaya. Karbonatı yemiyoruz ki ama karbonatı ben mesela... Suya koyuyor insanlar. Suyuna koyuyorlar. Karbonat modası oldu. Geçen sene bu sene Türkiye'de çok durdu. İçiyorlar mı? Suya evet. koyarak içiyorlar ve korkunç zararlı bu. Ben onu bir şey mesela bazı şeyleri temizlemede kullanılıyor diye biliyordum. Yok yok yok, yok. suya. Türkiye'de çok popüler Barbarı oldu. Karbonat falan yapmak için. Hatta içinde. isim vermiyorum. Bazı doktor arkadaşlar da konuyla ciddi vahim sonuçlar alındı. Şu anda kendilerini geri çektiler. Onun için tavsiye ederim o karbonatı e, vücutta e, alkali yapacak diye, diyet yapacak diye kullanmasınlar. Hı hı. Kullanacakları şey normal pH damlaları vardır eczanelerde falan. Gayet hı hı. de güzel şey, ürünlerdir. Onları kullanırlarsa iyi olur. Ve e, et yemeklerinde pH damlalarını kullanabilirler. Hatta Himalaya tuzlu pH damlaları da var piyasada. Onlar da çok güzeldir. Kullanabilirler. Yani pH e, onun için çok çok önemli insan sağlığında... Yani bu kullanması pH lazım. içinde ne var... ...bu kadar faydalı? Ee, se çok. Mesela işte öyle... ...olanı var ki... ...mineraller var, 84 mineral mesela... Ee, ...öbür taraftan... ...PH... E, al ...asidi alkali yapan... ...şimdi vücut 7.4'ün altı... ...asittir, üstü alkalidir... Hı. ...asit olduğu zaman vücut asit yüklenir... ...yani Hı -hı. toksinler... E, ...zarar verir vücuda alkali olduğu zaman da bütün organlar rahat çalışır ki kanserin de en önemli sebeplerinden vücudun asit olmasıdır zaten. O zaman bu açıdan faydalı. Kesinlikle. Hani böyle bazen şeyler de çok önemli değil mi? Duyuyoruz mesela bir arkadaşım geçen Dedi, bizim memleketten getirdim bunu dedi. Sevgili Ayfer'e buradan sevgilerimi gönderiyorum. böyle işte şeyin içine çökeleğin içerisinde kekik falan koymuş. Çok koymuş olmuş. Süper. Ay dedim bu ne kadar muhteşem tadı var diye. Bu doğal mesela doğal kekikler falan bu tarzda şeyler de çok önemli, çok faydalı. Değil mi? Değil mi? Bir de yeri geldi tavsiye. Ayfer bana getir o kekiklerden. Tavsiye edeceğim <laughs> <İstersen> bir <laughs> şey olsun. E evinize beyaz ekmek sokmamaya çalışın. Korkunç zararlı. Tamam. Beyaz ekmeğin Plastik yapıyla molekül yapısı aynıdır. Hı hı. Bak beyaz ekmekten bahsediyorum. Kepekli ekmek, tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği, yulaf ekmeği. O kara ekmek dediğimiz ekmek yenilmelidir. Yani normalde ben de onu alıyorum. Sağ Şeker olayım. zaten malum hiç söylemeye ya gerek yok. Bir de şöyle yok. bir şey var. Ekmeklerde de Beyaz ekmeklerde de şöyle bir şey dikkatimi çekti sevgili izleyiciler. Hemen küfleniyor. Hı -hı. hemen küfleniyor inanamıyorum bir küf kokusu Hı -hı. Bununla ilgili daha önce program yapmıştık sağlık programı yaptığımda doktor söylemişti yani Küfün dedi o ekmekteki küfün e, ciğerlere öyle bir zararı var ki korkunç. dedi çok tehlikeli dedi. Şükürsün. Küflü ekmek asla yemeyin. Yani Hafif alfa toksin yapı var ekmek bir günde nasıl küfleniyor karaciğeri felç ediyor. Sabah alıyorum akşam ediyoruz. küfleniyor. karaciğeri felç ediyor. Hı -hı. O zaman buna dikkat ediyorlar evet. sevgili izleyiciler. Evet e, veda vakti geldi. Sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sağlıklı olmaları için sağlıklarına dikkat etmeler lazım. Hı -hı. Sebze meyve yesinler. Hı -hı. Etten sütten Yoğurttan, yağdan uzak kalmaya çalışsınlar. Şimdiye kadar bildiklerimizi sıfırla çarptı. Vallahi doğa bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Yani çok ben. Hayat, sağlık oradan. Ama yok. keçi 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 sütü, keçiyorduk, keçi yoğurt, falan. Olur. peyniri. Hele güzel helliminiz var, muhteşem lorunuz. Çok güzel. Evet. Bunları tüketelim diyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel verdiniz. Ben de teşekkür ederim. Bize. Sağ olun.